Selam arkadaşlar, Pena ve Baget kanalındasınız. Ben Aykan Şanlı, tanıyanlar tanır, tanımayanlara da selamlar. Şimdi bakın, bugün ben bana yöneltilen sorular dahilinde bir video çekmeye karar verdim. O da ne? İşte bu içinde bulunduğunuz video.
Merhaba arkadaşlar, bugün A101'den aldığım gitarları inceleyeceğiz.
Bana şöyle sorular geliyor abi sürekli. Abi şu gitarımı alayım, bu gitarımı alayım, sesli eller 62 mi falan. Ulan dışarıdayım, sürekli pıt bildirim geliyor. Bakıyorum ne gelmiş. Yani sürekli bir telefona bildirim geliyor. Şu gitar mı bu gitar mı, sen olsan şunu mu alırdın bunu mu alırdın? Ne alabiliriz, ne tüketebiliriz? Ben de dedim ki, bir kro olarak dedim ki araştırayım. Mesela bir gitar alacağım. Düşük bütçeli ne alabilirim? Alınabilir gerçekten ne var? Bunları dedim bir video dahilinde hepsini bir güzel listeleyeyim. Oturdum bilgisayarın başına arkadaşlar, baktım. İşte ne alabilir gerçekten. Araştırdım tek tek. Özelliklerine baktım, ağaçlarına baktım, videolarını izledim. Bazıları denediğim gitarlardı önceden. Bunlar üzerinden bir liste oluşturdum. Ve bunları hani tek düze mesela Strat üzerinde yapmadım ya da Les Paul. Bütün alternatif gitar çeşitlerinden hepsinden little little into the middle yaptım. Ve şimdi listeledim. İzleyelim o zaman. Görelim nelermiş.
Evet, şimdiki gitarımız hard rock sever arkadaşlar için Epiphone SG Special VE, yani Vintage Edition Walnut elektro gitar. Walnut ceviz ağacı oluyor fakat gitarımız kavak gövdeden oluşuyor. Bu biraz can sıkıcı olsa da bu fiyat aralığında gerçekten alınabilir gitarlardan birisi. Epiphone kalitesi, işçiliği kendini her anlamda belli ediyor. Tip olarak muazzam. Araştırdığım kadarıyla sesleri de güzel. Gerçekten Epiphone'un kendi markasında yani böyle abuk sabuk işçilik hataları olacağını sanmıyorum. Üzerinde seramik pick-up'lar kullanılmış. Güzel bir hard rock gitarı, alternatif olarak Les Paul gibi kullanılıyor fakat daha göze hitap eden veya kişisel tabi de hani daha ince, daha hafif, daha taşınabilir güzel bir gitar. Üzerinde medium jumbo fretler kullanılmış. Bu da sustain'li sololarda size kolay bir bend imkanı sağlayacaktır. Üzerindeki vintage finish olsun, yani tipi olsun. Güzel, çalım rahatlığı olarak da D-shape sapa sahip, yani D profili. Bu biraz Strat'lardaki gibi değil de Jackson'lardaki gibi biraz daha hızlı çalmaya, shred'e daha yatkın bir gitar. Tabi sap kalınlığı için aynısını söyleyemem ama yani SG kasa sevenler için gerçekten çok güzel bir alternatif olduğunu söyleyebilirim.
Fiyatına gelecek olursak Epiphone için gerçekten güzel bir fiyatı var. 2200 TL Eylül 2021 itibariyle. Cort G200 öncelikle mükemmel bir fiyat performans gitarı olduğunu söyleyebilirim. Hem tip olarak hem çalım rahatlığı olarak çok avantajlı bir gitar. Hani giriş seviyesi bir gitar gibi değil abi. Bu gitar başka yani. Şöyle tipine bakarsanız zaten işçiliği olsun, cilası olsun, o ağacın damarları olsun, Endonezya üretimi olması mesela. Çin değil, işçilik açısından zaten yakın resimlerde detaylarına bakarsanız üst düzey bir işçiliği var diğer rakiplerine göre. Şu şekilde yani şöyle baktığınız zaman fretler olsun, o işçiliği olsun. Cort gerçekten tam anlamıyla bir fiyat performans gitarı. Bolt on bağlantı fakat o tarafı da böyle tıraşlanmış bir eğim verilmiş. 12. perdeden sonraki sololarda çok daha rahat bir çalım imkanı sağlıyor. Gövdemiz bataklık diş budak, cayır cayır tiz tonları var ön planda. Tam bir lead gitarı, sapımız Kanada Maple, daha ne olsun. İyi seviyede müzik yapabileceğiniz, tek başına size yetebilecek bir model. Gördüğünüz gibi şöyle bir farklı bir renk opsiyonu da var. Fender'in üst seviyelerinde olan bir renk opsiyonu bu daha çok. Ayrıca 22 perde oluşu neoklasik ve shred tarzı çalacak arkadaşlar için gerçekten önemli bir detay. Hiç gitarım olmasaydı muhtemelen direkt bunu alır, bununla tekrardan da yoluma <laughs> devam ederdim. Fiyatı Eylül 2021 itibariyle 2500 lira gibi komik bir rakam. Sırada SX var. Tabii ki bunu tahmin ettiğinizi anlamak güç değil. Bu ne zaman gelecek diye beklediğinize eminim. SX Elder serisi gerçekten işçilik olarak ve kalite, malzeme kalitesi olarak gerçekten güzel bir gitar. Yani bunu ben sadece hani ucuz başlangıç gitarı olarak söylemiyorum. Gerçekten bu kaliteli bir gitar abicim. Bunun özellikle Amerikan Elder kullandığı bu modelinde kızıl ağaç gövde, Kanada Maple sap, böyle headstockları falan da güzel baba yapmışlar. Cilası olsun, o SST 57 ve 62 modelindeki gibi abartı değil. Gerçekten fretler olsun, hani o hissiyatı gerçekten bir Fender vari, yani Fender hissiyatı. Ben gözüm kapalı alayım derim ki bu Fender yani. Onu söyleyebilirim. Telecaster modeli de aynı şekilde. Aynı standartlarda ama kızıl ağaç gövde içeriyor. Bir Telecaster'da kızıl ağaç değil de diş budak daha çok popüler biliyorsunuz. Tabi bunlar çok ince detaylar. İstediğiniz sound'u almanıza engel değil. Telecaster modelleri de güzel. Yani bu SX Elder serisi Tele ve Strat olarak bu fiyata alabileceğiniz en güzel seçenek. Şuna gelelim dipnot olarak. Telecaster'ın headstock'unda şu görmüş olduğunuz şekil olduğu için bence tipsiz duruyor. O yüzden bu telesini tercih etmezdim ama Strat için gerçekten muazzam.
Fiyatına gelecek olursak Eylül 2021 itibariyle fiyatı ortalama 2000 lira. 2000 liraya gerçekten üst kalitede bir gitar arkadaşlar. Sıradaki gitarımız birçoğu tarafından iftiraya uğramış Canum Cosmos Les Paul. Cosmos'un stratları cırt vırt bir şeyler dendi ama gerçekten Les Paul'unu Zuhal Müzik'te denedim ve böyle yarım saat falan takıldım o gitarla. Her anlamda gerçekten çok kaliteli ve güzel, sıcacık tonları olan bir gitar. Daha önceden Epiphone'un Plus Top Custom serisi Les Paul kullanmıştım. Bilenler bilir. Aynı, yani kalite olarak çok bir fark göremedim. Ses, rezonans, sustain gerçekten güzel bir Les Paul. Üzerinde masif maun ağacı var gövdesinde. Gerçekten ağır bir gövdesi var. Endüstriyel gül ağacı klavyesi var. Gövdenin üzerine akçaağaç kapağı var. Bu da tizlerini ön plana çıkaran gerçekten güzel bir detay. Gerçekten ağaç kalitesi olarak ve işçilik olarak güzel diyebileceğim bir gitar. Elektronik olarak modifikasyonlarla geliştirilebilir. Fakat fiyat performans olarak bu fiyata Les Paul alacaksanız ne Epiphone ne Cort ve başka bir şey. Gerçekten Cosmos'u tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben almayacağım hiçbir gitarı burada sizlere önermem. Manyetikleri diğer Epiphone modellerindeki gibi bölünebilir, yani hem single hem humbucker olarak bölünebilir değil. Normal standart vintage Les Paul arkadaşlar. Gerçekten sound'u, sıcak tonları beni çok şaşırtmıştı. Yani gerçekten de alınabilir bir gitar. Onun dışında söyleyebileceğim fazla bir şey yok. Les Paul istiyorsanız direkt alacağınız gitar bu fiyat bandında budur arkadaşım. Fiyatına gelirsek Eylül 2021 itibariyle ortalama 2800 TL arkadaşlar. Sıradaki gitarımız, abi benim çok param yok, ben metalciyim ama böyle dandik bir şey de olmasın, bir gitar alacağım ama en azından böyle bilindik bir marka olsun, böyle ne bileyim havalı olsun, vay efendim Çin malı olmasın, en azından Endonezya olsun, ne bileyim ya, maun gövdeli olsun, sıcak tonları olsun, ne ve vay anam 24 perde olsun, istediğim her türlü parçayı çalabileceğim kuvvetli manyetikler olsun, bir de üstüne jumbo fretleri olsun, bentleri kolay olsun, klavyesi ince olsun, böyle yağ gibi aksın gitsin, gül ağacı olsun, böyle elim böyle parlasın gitsin üstünde, yakışıklı makışıklı bir şey var mı önerebileceğin derseniz de karşınızda Ibanez'in Gio serisinin GRG 121 DX var arkadaşlar. Gerçekten fiyat performans olarak müthiş bir gitar. Tipi olsun, yakışıklı olsun. Daha ne olsun ya. Gerçekten şimdiki ucuz gitarlar gerçekten çok iyi arkadaşlar. Kıymetini bilin yaşadığınız dönemin. Gerçekten şimdi ucuz gitar var ama dandik gitar çok az yani. Bu gitarı metalci kardeşlerimiz, şiretçi kardeşlerimiz, neoklasikçi kardeşlerimiz 24 perdeli olmasının avantajıyla gönül rahatlığı alabilirler.
İyi dedik, hoş dedik. Şimdi fiyatına gelirsek, bu kadar özelliğin üstüne fiyatı ne kadar ayıptır sorması derseniz, fiyatı Eylül 2021 itibariyle 2600 TL arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çeşitli markalardan, çeşitli modellerden şöyle küçük bir liste oluşturdum. Yani teknik detaylarını zaten internette bulabilirsiniz ama ben daha çok neden alınır, neden alınmaz bunun gibi şeyler üzerinde durdum. O zaman yorumlarda bir tartışma... Oh! Oç. Yorumlarda bir tartışma başlatalım. Herkes en mantıklı bulduğunu yazsın ve bunun üzerine bir gitar manifestosu yapalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Eyvallah.